Alkol bir çağdaşlık meselesi mi, sosyal bir statü göstergesi mi, yoksa sağlığı tehdit eden bir durum mu? Bugün onu konuşacağız. Sigara ile kanser arasındaki ilişki dediğimde hemen herkesin kafasında evet sigara akciğer kanserine yol açar diye bir şey oluşabilir. Ama alkol kansere yol açar mı dediğimde belki karaciğer kanserine yol açabilir diye aklımıza bir şey gelebilir ama onun ötesinde çok fazla bir şey gelmez. Hatta düşük miktarlardaki alkolün kalp sağlığına yararlı olduğunu da insanlar düşünebilir. Peki gerçekte durum böyle mi? Bugün onu konuşuyoruz. Koskoca devletlerin, bilim insanlarının, hatta doktorların, hatta vatandaşların alkol farkındalığı, alkol ve kanser farkındalığında neden bu kadar geri olduğunu biraz konuşacağız. Ama önce şöyle bir alkol ve kanser ilişkisine göz atalım. Alkolün kansere yol açtığı aslında 100 yılı aşkın süredir bilinen bir durum. 500 bine yakın kanser vakasında 572 bilimsel araştırmanın totalini içeren bir araştırma bu. Yani bir meta analiz, büyük bir çalışma. Bu konuda alkolün ağız boşluğu, farinks, yemek borusu, kolorektal bölge, karaciğer, gırtlak ve kadınlarda özellikle meme kanserini artırdığı, pankreas, prostat kanseri ve melanom gibi diğer bazı kanserlerle de ilişkili olduğu tespit edilmiş. Alkol erkeklerde en çok baş boyun bölgesindeki kanserlerde, kadınlarda ise meme kanserine yol açıyor. Mevcut tahminler kanserle ilgili ölümlerin %5.8'ine alkolün neden olduğunu gösteriyor. Peki bu durum sadece alkolikler için, yani alkolü çok tüketenler için mi geçerli? Hayır. Bütün kanıt düzeyleri alkolün düşük seviyelerde bile olsa kansere yol açtığını gösteriyor. 2012 yılındaki yapılan bu çalışma 144 bin meme kanseri vakasının 38 bin meme kanseri ölümünün %20'sinin alkole bağlı olduğunu gösteriyor. Bu rakamda dikkat etmemiz gereken nokta ise %5'inin hafif alkol içicilerinden oluştuğu. Yani yüksek düzeyde alkol alanlar tamam kansere neden olur, birçok sağlık sorununa yol açar ama düşük tüketiminin sağlığa zararlı olmadığı, hatta sağlığa yararlı olduğuna dair hiçbir kanıt yok. Yani çok düşük alkol tüketiminde sağlığa zararlı olduğu, kansere neden olduğu biliniyor. Düşük alkol tüketimi demişken şimdi bu videoyu izlerken hepiniz kafasında şöyle bir şey oluşmuştur. Günde bir kadeh şarap kalp sağlığına iyi gelir gibi bir durumu aslında tahmin edebiliyorsunuz. Evet, böyle bir efsane vardı ama bu efsane de aslında son zamanlarda çökertildi. Kalp sağlığına düşük düzeyde alkolün veya bir kadeh şarabın iyi gelmediğini artık biliyoruz. Bu konuda da birkaç ay önce yapılan çalışma bunun bir göstergesi. Yani düşük tüketimli alkol kalp sağlığı dahil olmak üzere, kanser dahil olmak üzere Bu konuda net bir zarar göstergesini içeriyor. Bu yüzden net kalın çizgilerle çizelim. Alkol bir kanserojendir, toksiktir, üçüncüsü de teratojendir. Yani gebelerde, çocuklarda teratojenik etki, doğumsal kusur etkisi oluşturur. Tüm bunlara bakarak aslında bilim insanlarının da bu net ifadeleri kullanması lazım. Toksiktir, zehirlidir yani. Düşük düzeyde de olsa kalp sağlığına iyi gelmez, kansere neden olur demesi gerekir. Alkol kanser riskini nasıl artırır? Önce ona bir bakalım. Alkollü içeceklerde etanolün toksik bir kimyasal ve olası bir insan kanserojeni olan asetaldehite metabolize olması, yani parçalanması, asetaldehitin de DNA'ya, hem DNA'ya hem de proteinlere zarar vermesi. Birinci yol. İkincisi, oksidasyon adı verilen bu süreçte vücuttaki DNA'ya, proteinlere ve lipitlere yani yağlara zarar verebilen reaktif oksijen türleri üretmesi. Üçüncüsü, vücudun A vitamini de dahil olmak üzere kanser riski ile ilişkili olabilecek çeşitli besin maddelerinin parçalanma ve emme yeteneğini bozması, yani folat gibi, B vitamini kompleksleri gibi, C vitamini, D vitamini, E vitamini ve karotenoidler gibi. Diğer taraftan dördüncü olarak meme kanseri riskine bağlı bir seks hormonu olan östrojenin kan düzeylerini artırması ve alkollü içeceklerin ayrıca nitrozaminler, asbest lifleri, fenoller ve hidrokarbonlar gibi fermentasyon ve üretim sırasında ortaya çıkan çeşitli kanserojen kirletici maddeleri içermesi. Peki neden tüm bunlara rağmen farkındalık yaratamıyor? Alkol kansere yol açar denilemiyor. Açık açık ifade edilemiyor veya sigara kadar kuvvetli bir şekilde bunu sağlayamıyoruz. Bu konuda aslında daha önce tütün lobisinin oyununa gelen bilim insanları, yani 1960'larda tütün içen doktorları görmüşsünüzdür, reklamlarda görülmüştür. Ama hala buna paralel olarak aynı oyuna mı geliyoruz alkol konusunda? Sigara konusunda geldiğimiz gibi alkol konusunda da aynı oyuna mı geliyoruz? Şu kitaba bir bakın. Meme kanserinde farkındalığın sembolü olan pembe rengin bir alkol tüketimini öneren kitabın kapağında kullanmak arsızlık demek de nedir? Peki bu arsızlığın aslında insanların bir alkolün yaşam tarzı gibi sunulması veya hatta sağlıklı yaşam tarzı gibi sunulmasının rolü yok mu? Şimdi şuna bakalım. Burada da bir devletin, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin diyet guideline'ında, yani diyet yönergelerinde alkol tüketiminin erkekler için günde 2 kadeh veya daha az, kadınlar için de 1 veya daha az içilmesi tavsiye ediliyor. Yani bir devlet vatandaşına neyi tavsiye ediyor?
Alkol al, kanser olu tavsiye ediyor. Tabii ki alkolü hiç başlamayanlar için de başlamamaları da tavsiye ediliyor. Ama düşük tüketiminin, alkolün düşük tüketiminin bile kansere yol açtığını bile bile böyle bir tavsiye etmesi bir devletin neyin göstergesi olabilir? Alkol lobisinin oyununa geldiği veya alkol lobisinin bir devleti bile kullanabildiği anlamına gelmez mi? Dünya Sağlık Örgütü'nün de alkolü kanserojen etiketiyle etiketlediğini biliyoruz. Bir de neydi? Sigara kanserle ilgili farkındalık kampanyaları Türkiye'de de son zamanlarda arttı. Hatta birkaç yıl önce tütün paketlerine uyarılar eklendi. Aynı şey alkol tüketimiyle de ilgili de geçerli olamaz mı? Yani sigara paketlerine yaptığımız uyarıları bira şişelerine veya başka alkolle ilgili başka tüketim malzemelerine de koymamız gerekmez mi? Sonuçta sigara da kansere yol açıyor, alkol de kansere yol açıyor. Anayasada halk sağlığını korumakla yükümlü bir devletin böyle bir uyarıyı da vermesi gerekmez mi? Bu arada şunu da söyleyelim, sigara ile ilişkili konuştuğumuz için mesela sigarada paket yılı diye bir ölçüm metodumuz var. Yani bir insan günde bir paket içiyorsa bir paket yıl diye isimlendiriliyor. Ama bilim insanlarının alkolle ilgili böyle bir paket yılı gibi veya işte şişe yılı gibi bir ölçüm metodu da yok. Yani bilim insanları alkolle ilgili bu tür uyarıları hiç şu ana kadar gündemine dahi almamış gözüküyor. Türkiye'de ne zaman alkolün zararlı olduğuna dair medyada bilgilendirmeler var? İşte kaçak alkol, yani alkol fiyatları arttığında kaçak alkol tüketiminin artması ve bu konuda birçok insanın ölmesiyle birlikte haberlere konuluyor. Bu konuda alkolün zararlı olduğuna dair fikirler ortaya çıkıyor. Yani kaçak alkolü tüketmek zararlı da normal alkolü tüketmek zararsız mı? Aslında medya insanlara bu bilinci de aşılamış oluyor böylece. Gerçekten sadece bilim insanları değil, medyanın da bu konuda kendine bir çeki düzen vermesi gerekir. Son olarak şunu da söyleyelim. Bu konuda doktorların da, bilim insanları kadar doktorların da farkındalığının eksik olduğunu, doktorlar arasında alkol tüketimiyle de bunun ilişkili olabileceğine dair birçok önemli makale var. Bu konuda yani şunu net olarak belirlemeliyiz. Doktorlar olarak, vatandaş olarak, bilim insanı olarak, devlet olarak hepimiz şunu net olarak belirlemeliyiz. Alkol kansere yol açar. Alkol kalp sağlığına yararlı değildir. Alkol sağlığa zararlıdır gibi net olarak bir kafamızda bir bilinçli farkındalık düzeyi oluşturmamız gerekir. Her zaman ne diyoruz? Sağlık zenginliktir. Sağlıcakla kalın efendim.